Bugün çocuklarımızla birlikte Doktor Devlet Bahçeli Meydanı'nda belediyemizin kurduğu etkinlikte 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı hep birlikte kutluyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi büyük bir coşku hakim. Çocuklarımızla bir arada onlarla Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyoruz. Tabii onların hep ifade ediyorum, onların yüzündeki gülümseme bizim için her şeye bedel. Onlarla bir arada olmak da bir belediye başkanı olarak beni mutlu ediyor ve güç ve kuvvet veriyor.
Ediyoruz. Bütün her yerde dolu şeyler var. Çok teşekkür ederiz. Bugün çok güzel bir gün oldu. Ya belediye başkanı çok teşekkür ederim. Çok eğlenceli. Ya 23 Nisan Çocukları Bayramı bütün çocukları kutlu olsun.
Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Kalma.
Hoş bulduk. Oraya bakıyoruz bak.
Oyun parkurlarımızdaki alanımızın etrafındaki tüm misafirlerimizi sahnenin önüne
Gel şöyle gel. Tebrik ediyorum. Çok güzel gösteriydi. Topu bırakıyorum. Hadi bakalım. Hadi başarılar.
Hocam.
Bırakma, bırakma.